Ee, dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Senin yanında savaşacağım abi. Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Dikkat edin, düşman kayıp. Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Düşman katledildi.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Takım arkadaşın katledildi.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Seri yakaladı.
Ah, sanırım fazla ileri gittim.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah, sanırım fazla ileri gittim. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Düşman katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Sanırım fazla ileri gittim.
Düşman katledildi.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Geri çekil.
Anlaşıldı. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Yeah.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
İşte seni yakaladım.
Düşman ikide iki at. Düşman katledildi.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Düşman seri katile bağladı.
Sanırım fazla ileri gittim. İşte seni yakaladım.
Düşman katledildi.
Lord'u indirelim. Sanırım fazla ileri gittim.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Düşman katledildi.
Sanırım fazla ileri gittim.
Düşman katledildi.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben. İşte seni yakaladım.
Ezip geçti. Takım arkadaşın katledildi.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Geri çekil.
Anlaşıldı. Ulaşamayacağım bir yer var mı? Sanırım fazla ileri gittim. Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Harika.
Tamam.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Kuleniz yıkıldı.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Göz...
Katledildi.
Teşekkürler. Senin yanında savaşacağım abi.
Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi.
Seni yakaladım.
Saldır!
İyi işte.
Ee, dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil.
İyi işte.
Adım at, tutun ve süzül. Özür dilerim. Ah, sanırım fazla ileri gittim.
Düşman kendini Geri çekil. Düşman kana doymuyor.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır. Sürpriz bir saldırıya ne dersin? Gözün nerelerde senin?
Arkadaş saldırı altında.
Ben buradayım. Gözün nerelerde senin? Ee, dikiş işi mi? Hah, hiç benlik değil.
Takım arkadaşın katledildi.
Gözün nerelerde senin?
Düşman katledildi.
Ben buradayım.
Buraya kadar. İkide iki.
Gözün nerelerde senin?
Üçte üç.
Ben buradayım.
Bu çok iyiydi.
Sanırım fazla ileri gittim.
Toplan.
Senin yanında savaşacağım abi.
Takımın lordu katletti.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Takımın bir kule yıktı.
Takım artı.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Sanırım fazla ileri gittim.
Düşman katledildi.
İşte seni yakaladım.
Kana susamış.
Beni görmedin. Sadece uçan minik bir kuşum ben. Ah, sanırım fazla ileri gittim.
Takımın bir kule yıktı. Toplan. Takımın bir kule yıktı.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Düşman takımın bir kule yıktı.
Gözün...
Katledildi.
Aa,
Durdurulamıyor.
teşekkürler.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Ezip geçti.
Harika oyun. Harika oyun. Zafer!